Olarak bu sene yapmayı tasarladığımız faaliyetleri istediğimiz gibi gerçekleştirebildiğimizi söylemek mümkün değildir. Ancak hatırlanacağı gibi bazı etkinliklerde bulunduk. Üniversite hayatımızın daha verimli ve daha bereketli olması için gayret gösteriyoruz. Bu dönem faaliyetlerimizi yirmi Mayıs iki bin on üç Pazartesi günü üniversitemizde yapacağımız ev sahipliği ile tamamlayacağız. Bugünkü toplantımız daha önce yaptığımız toplantı serisinin bir parçası olarak düşünülmüştür. Hatırlanacağı üzere toplantıları yaptık. Bugünkü toplantımız hepimizin ilgisini çekecek bir başlık taşıyor. Paneli Üniversitemiz Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Hasan Basri Yalçın hocamız yönetecekler. Kendileri ülkemizde siyaset teorisi alanındaki çalışmalarıyla tanınmaktadır. Koç Üniversitesi'nde yüksek lisans, Amerika'da University of Cincinnati'de doktorasını tamamlamıştır. Kendilerine teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Hız ve Sosyal Bilimler başlıklı panelimizin katılımcıları Galatasaray Üniversitesi Sosyoloji ve Siyaset Bilimi ve Bilgi Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğrencileridir. Bizim açımızdan dikkat çekici özellikler taşıyan arkadaşlarımız, üniversitemizin en, ülkemizin en saygın Sosyal Bilimler Lisesi mezunlarıdır. Bunun yanında ülkemizde deneysel psikoloji ve sosyal psikolojinin kurucusu Profesör Doktor Mümtaz Turhan'ın ismini taşıyan Sosyal Bilimler Lisesi mezunları olmaları ayrıca yakınlık duymamızın nedenlerindendir. Bu hususu önemsiyoruz. Panelist arkadaşlarımızın bir diğer özellikleri düşüncelerini internet ortamında paylaşmalarıdır. Sosyal Bilimler Kürsüsü adlı internet sitesinde yazılar yayınlamakta, ayrıca internet üzerinden toplantılar düzenleyip yayınlamaktadırlar. Toplantıya geçmeden önce arkadaşlarımızı ve faaliyetlerini tanıtan kısa bir sunum göstereceğiz. Arkadaşlarımızın adına bu sunumu ben yapmak istiyorum. on iki Kasım on iki Kasım iki bin on iki tarihinde yayın hayatımıza başladık. Başlangıçta fikirlerimizi insanlara aktarmak için oluşturduğumuz bir blogtu. Dört kişilik bir ekip ile yola çıktık. Arkasından iki arkadaşımız daha bize dahil oldu. on üç Aralık'ta duyurduğumuz ilk canlı yayınımızı yirmi üç Aralık'ta gerçekleştirdik. sekiz Nisan'da kendi alan adımızı satın aldık. Ee, internet sitesini görüyorsunuz. Dil, tarih, coğraf, coğrafya serisi, Avrupa nasıl Avrupa oldu, Modern Dünyanın Bunalımı, Söz, Hayat ve Edebiyat. Şu ana kadar sitemizde kırk metin, on dört canlı yayın bulunmaktadır.
Yıllık şeklinde çıkarmayı düşündüğümüz dergimiz Kürsü'nün ilk sayısı birinci yılımızı doldurduğumuz Kasım ayında çıkacaktır. İlk sayımızın teması kent olacaktır. Siz de dergimizi dert edindiyseniz bize katılmak için yazılarınızı sosyalbilimlerkursus et gmail nokta com'a gönderebilirsiniz. Profesör Doktor Mümtaz Turan Sosyal Bilimler Lisesi'nden öğrenci arkadaşlarımız aramızda. Onlara hoş geldiniz diyor, başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi panelimizi yönetmek üzere Hasan Basri Yalçın hocamızı kürsüye davet ediyoruz. Panelist arkadaşlarımız Nuri Fuday Kıcıroğlu, Hasan Turunçkapı, Behiç Anıl Ekim, Ömer Bahadır Sungur, Burak Muhammed Nuri Gücin, Baki Karakaya kendilerini kürsüye davet ediyoruz. Hocam buyurun kürsü.
Ses açık mı? Ee, değerli hocalarımız, sevgili öğrencilerimiz, değerli katılımcılar, e, hepiniz hoş geldiniz. E, bugün ilginç bir panelle karşınızdayız. Öncelikle Psikoloji Kulübü'ne e, ve kulüpte aktif öğrencilere bize böyle bir imkan tanıdıkları için, e, bu imkan için uğraştıkları için teşekkür ediyoruz.
E, toplantıya katılan arkadaşlarımızla ilgili kısa bir bilgi verildi. E, ben oturumla ilgili kısa bir bilgi vereyim isterseniz. Arkadaşlar onar on beşer dakika sanırım e, hepinizin sunumları için yeterlidir. E, ben son beş dakika kala sizlere e, hatırlatmalarda bulunurum. E, ilginç bir panel olacağını düşünüyorum. Hız ve Sosyal Bilimler başlığı benim de son derece ilgimi çekti. Arkadaşlarla biraz önce konuşma fırsatı bulduk. O sırada neyi kastettiklerini anlamaya çalıştım biraz. Ee, ve e, oradan e, oldukça ilginç bir yaklaşım çıkabileceğini düşünüyorum. Bakalım görüşleri neler olacak. on beşer dakikalık sunumlardan sonra sanırım bir on beş çarpı altı ne yapar? Bir buçuk saat yapar. Bir yarım saatlik de tartışma süremiz kalır arkadaşlar. Ee, ondan sonra da soru cevaplara geçebiliriz. Ee, öncelikle ben e, kendi kürsünüzü mü diyeyim, kürsünüzü tanıtması için e, Nuri Kıcıroğlu'na sözü veriyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, öncelikle bizi davet eden e, Psikoloji Kulübü'ne ve e, Zekeriya Kökrek hocamıza çok teşekkür ediyorum. Yani e, bir neviyle biz artık e, hani sanal ortamdan e, sahaya da inmiş olduk. E, bu fırsatı tanıdıkları için çok teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda aynı masada oturmak e, Hasan Basri hocamızla da bizim için bir onur. E, ilk panelimizi siz e, de bize e, eşlik ettiğiniz için size de ayrıca teşekkürlerimi iletirim. E, hem kendim hem arkadaşlarım adına. Şimdi e, çeşitli rakamlar var, işte e, tarihler var e, vesaire, e, yazılar var, canlı yayınlar var. Biz bunları yaparken neyi amaçlıyorduk? Bizim e, derdimiz diye e, aslında bir nevi bir bildiri, e, yol haritası dediğimiz bir e, bildirimiz var diyelim, derdimiz var. Bu derdimizde biz e, dinamizmi, yani sosyal bilimlerde bir dinamizmi, hareketliliği Türkiye'de artık yavaş yavaş e, ortaya çıkarmak istiyoruz. Yani baktığınızda e, sosyal bilimler alanına, özellikle seksenden sonrasına baktığınızda e, argümanlar sabit, e, jargonlar sabit, hiçbir e, yeni bir şey yok, yeni nitelikte bir şey yok. E, iki binlerde yavaş yavaş başla, başlamış bulunmakla birlikte e, ön, önü kesilen bir gençlik var. Biz bu gençlik adına e, herkese fırsat yaratan internet ortamında bir inisiyatif aldık. Ve bu inisiyatifi kendi e, bu inisiyatifle kendi maceramıza başladık. E, bizim derdimiz bu aslında. Bir dinamizm getirmek, gençliğin verdiği dinamizmi e, hayata uygulayabilmek. E, derdimizi okursanız aslında çeşitli kavramlarla, çeşitli e, işte şekillerde e, ulaşabilirsiniz ama özet, özetlersek hani o rakamların perde arkasındaki şey aslında bu. E, Bu bir giriş olsun en azından bizim e, tanıtımımız adına. E, şimdi yine oturum e, düzenini şey yapabiliriz. Hocama bırakayım.
Dönelim arkadaşlar. altı tane sunum var. Son derece hızlı gitmemiz lazım. Ee, Behiç, Behiç Anıl Ekim Sanal Sosyal Bilimler başlığıyla karşınızdadır arkadaşlar. Buyurun.
Ee, arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Ee, benim aslında e, şey e, sanal sosyal bilimler ismini ismini seçmemin nedeni e, sanal ortamda bu işe başlamış olmamız ve hız ve sosyal bilimler denkleminde sanal dünyanın önemli bir yeri olduğunu düşünmem. Ee, neden hız ve sosyal bilimler ya da gelecekte sosyal bilimlerin konumu ne olacak? Diğer konuşmacı arkadaşlarımın bu sorulara farklı yanıtlar bulduğunu tahmin edebiliyorum. Ama benim de kendime ait bazı cevaplarım var ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sosyal bilimler, yani toplumsal ve insani bilimler, e, toplumun en küçük yapı taşı olan bireyden başlayarak tüm toplumu incelerler. İncelemenin sağlıklı gerçekleşebilmesi ise güncel, yani yaşayan toplumun e, bu ortaya konulan incelemeden ortaya çıkan sonuçla uyuşmasıdır. Zi, e, bu da günümüzdeki sosyal bilimcilerin, yani e, tahmin ediyorum bu salonu dolduran herkesin ve daha pek çok sosyal bilimcinin e, daha hızlı çalışmasına e, yol açıyor. Zira günümüzde toplumlar e, hayatını belli bir koşuşturma içinde yaşayan ve bu koşuşturma içinde, bu yoğun tempo içinde kendine doğru dürüst vakit ayıramayan insanlardan oluşuyor. Ve yedi milyar insanın büyük bir kısmının bu e, koşuşturmaya dahil olduğunu, bir şekilde dahil olduğunu düşündüğümüzde e, toplumun gele, geleneksel değerlerinin, toplumun geleneksel kanılarının e, geçmişe oranla daha hızlı değiştiğini ve e, daha hızlı çözündüğünü düşünebiliriz. E, mesela eskiden toplumları belli şeylere göre, belli özelliklerine göre, belli niteliklerine göre tarif etmek mümkünken, ayırmak mümkünken, e, şimdi bu daha da zorlaşmış durumda. Bunun nasıl işlediğini ben kafamda şöyle canlandırdım. E, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Mesela yirminci yüzyılda yaşayan bir insanı ele alalım ve onun iletişim e, imkanlarını. Hayat, kendi yaşadığı hayat, evi, işi ve yaşadığı çevreyle, şehirle ilgiliydi. Telefon gibi iletişim araçları vardı ve radyo ve o zamanlar işte televizyon gibi yeni olan şey iletişim teknikleriyle ülkenin ve dünyanın geri kalanıyla kısıtlı bir iletişim vardı. Eğer okumayı seviyorsa ve gündemi takip etmekten hoşlanıyorsa, gündemi takip ediyorsa e, mahalle bakkalından bir tane gazete alıyordu ve e, dün ne olduğuna dair bir fikri oluyordu.
E, ve inançları ve kanıları değişime göreceli olarak kapalıydı. Yani günümüzde sürekli değişen algılara göre. Yani e, bunu belki duymuşsunuzdur. İşte biz nesillerdir cumhuriyetçiyiz ya da benim babam da Demirelciydi falan. E, bunlar e, yerleşik kanıları gösteriyordu o dönemde. Ve e, yirminci yüzyıldaki bir insan eğer büyük bir şehre adım atmadıysa ve üniversite denen o çok kültürlü ortama girmediyse e, bu fikirleri kırması pek mümkün değildi. E, bu haliyle e, toplumun değişmesi e, pek mümkün olmuyordu. Yani ya, e, bu değişmeyi durdurduğunu söyleyemeyiz. Tabii ki toplum her zaman değişiyor. Dil de değişiyor topluma bağlı olarak. Ama e, bugüne göre yavaş değiştiğini söyleyebiliriz. O, o çağda değişimi en hızlandıran olgu devrimdi ve o dönemde sosyal bilimcilere çok fazla ihtiyaç düşmüştü. E, dünyanın çeşitli yerlerinde gelen devrimler sanayileşmeden kılık kıyafete kadar yaşam tarzında her şeyi değiştirdiler. E, bu Türk devriminde de öyle oldu. Fransız devriminde de, Rus devriminde de, İran İslam devriminde de hakeza. E, günümüzde sosyal bilimcilere düşen, sosyal bilimlere düşen rolün artması e, küreselleşmeyle de e, bir şey kazandı. Yani bunun küreselleşmeyle de bir bağ olduğu söylenebilir. Çünkü günümüzde bu devrimsel nitelik taşıyan olaylar çok sık yaşanıyor. Yani e, herhangi bir e, bazı internet sitelerine örnek vereceğim şimdi. Bu internet sitelerinin kurulması bile bir devrim sayılabilir aslında. Çünkü e, yaşam tarzları çok sık değişti, değişti bu devrimlerle. Yakın tarihimizde bir Google devrimi, bir YouTube devrimi, bir Facebook devrimi ve Twitter devrimi gibi pek çok devrimden bahsedebiliriz. Ve bunun dünya üzerinde yarattığı etki hala araştırılmaya e, açık durumda. Sosyal bilimcilerden bu konuyla ilgilenenler çıktı tabii ki. E, ben bazı verilerle konuşacağım şimdi. Facebook'un bir milyardan fazla kullanıcısı var. Ve e, pek çok insan hayatında Facebook'u önemli bir yere koyuyor. Yani akşam eve gittiğinde televizyon izleyen pek çok insan artık Facebook'ta e, normal hayatta belki ilgilenmeyeceği insanların neler yaptığını araştırıyor. E, Facebook hakkında Türkiye'de yazılan makaleleri e, sayısal olarak aramaya çalıştım ben. Ulusal Tez Merkezi'nin internet sitesinde. Karşıma sadece yirmi üç tane tez çıktı. Yani böyle ülkemizde de çok sık kullanılan bir şey hakkında. Ve bu e, makaleler iletişim, sosyoloji, siyasal bilimler ve adli, adli tıp gibi pek çok farklı disipline aitti. Oysa geleceğin şekillenmesinde önemli rol oynayacağı yadsınamayacak böyle sosyal ağların daha kapsamlı ele alınması bence zaruridir.
Kendini bu sosyal ağların oluşumuna biraz e, vurgu yapmak istiyorum. Kendini sonsuz ve karanlık bir evrende yalnız hisseden insan, sosyalleşme, sesini duyurma ve dünyada yalnız olmadığına ikna olma ihtiyacı hissetti ve bunu e, sosyal ağlarla karşılamaya yöneldi. Böylece eskiden çok sıkı olan komşuluk ilişkileri, komşuluk veya akrabalık ilişkileri günümüzde gevşemeye yüz tuttu ve bunu bunun yeri sanal bir çevreye bırakıldı. E, pek çok insan şu anda e, kıtalar ötesindeki bir insanla belki de komşusuyla paylaştığından daha fazla şey paylaşıyor. Ortak değerleri değişti insanların. Komşumuz mesela örnek vermek istiyorum. Komşumuza da Avustralya'da oturan birine ulaştığımız hızda ulaşabiliyoruz. Bu da e, o insanı e, tercih meselesi haline geldi artık. Yani belli bir çevreyle sınırlı kalmak zorunda kalmadık. Artık dünya böyle bir yer haline geldi. Yani mesela e, Japon eriştesi yerken Amerikan kolası içebiliyoruz. Fransız müziği dinlerken Alman pastası yiyebiliyoruz ve tüm bunları yaparken İsveç'ten gelen bir mobilyanın üzerinde oturuyoruz. E, sosyal bilimcinin burada değişen rolü yerel olmaktan çıkarak biraz daha küreselleşmek haline geldi. E, sosyal bilimci ortaya çıkan bu karma kültürü inceleyen adam konumunda artık. Ve e, dünya çok çabuk değişiyor. Bundan bahset. E, diğer arkadaşlarım da belki bundan bahsedecekler. E, hatta bununla alakalı reklamlar bile var. E, bundan dolayı yani toplum bu kadar hızlı değiştiği için onu inceleyen sosyal bilimci de çalışmalarına artık daha hız katmalı. Yani sosyal bilim tartışmaları belki daha hızlı olmalı. Tabii bunun e, yolları ne olabilir bunu tartışmak gerekiyor. Ve e, sosyal bilimci bir an bile durmadan e, aylık çıkan veya yıllık çıkan dergilere belki de e, mahkum olmadan e, çağdaş iletişim tekniklerini kolay, kolaylıkla kullanabilmeli ve e, mesela bizim yaptığımız gibi veya bunun başka örnekleri de vardır. Bir internet sitesi üzerinden e, yayın yapmak, eğer e, çalışmalarınızı halkla paylaşmak istiyorsanız hani iyi bir yöntemdir. Çünkü e, günümüzde tezler daha sık değişmelidir. Hatta değişiyordur da. Çünkü e, bir bakıyorsunuz işte bugün bir tez ortaya attınız, yarın o toplum bambaşka bir yere gitmiş. Küreselleşme ve internet çağının getirdiği yeni dünyada sosyal bilimlerin toplumsal yönü biraz sönük kalabilir. Çünkü dediğim gibi toplumlar e, değişiyorlar. E, bu yüzden birey daha ön plana çıkabilir. Psikoloji gibi bireyi hedef alan sosyal bilimler önem kazanırken sosyoloji gibi daha toplumsal bilimler e, Toplumun değişen yapısı üzerine, yani bu bahsettiğim şey üzerine yönelebilirler. Ve kendi çalışma alanım olan siyaset bilimi ise gelecekte insanların nasıl yönetileceğine dair, yani dediğim gibi yeni dünyada insanların nasıl yönetilebileceğine dair yeni tezler öne sürmesi, sür, sürmeli. Ee, belki de yani sanal ortam mesela yurt dışında, e, Batı ülkelerinde seçimler e, elektronik ortamda yapılıyor. Yani oy kullanmaya bizim gibi sandığa gitmiyorlar. Daha farklı bir sistemleri var. Belki de yani bu dünyada insanlar bu kadar kolay internet üzerinden bağlantı kurabiliyorlarken e, bu güvenliğin sağlanması şartıyla belki de doğrudan demokrasinin de önü açılabilir. Yani doğrudan demokrasi mümkün mü sorusunun bilmiyorum, belki biraz e, yüksek bir şey iddia ama yani bu gelecekte ne olacağını tahmin etmek gerçekten şu an güç. E, bu da tabii ki siyaset bilimcilerin iş yükünü arttıracak. Yani güvenliğinin nasıl sağlanabileceği vesaire. E, şunu ekleyeceğim son olarak. Toplum ve birey tarihin her döneminde değişmiştir. Ama hiçbirinde değişimi bu kadar hızlı, bu kadar keskin ve bu kadar geri dönülemez olmamıştır. İnsan hayatını kolaylaşma, kolaylaştırmak üzere icat ettiği araçlara kısılıp kalmıştır. Artık hayatını adamıştır bunlara. Ee, günümüz insanı budur. Facebook'ta az önce bahsettiğim gibi normal hayatta belki hiç ilgilenmeyeceği insanların hayatıyla vakitler geçirebilmektedir. Ee, Twitter'da yüz kırk karaktere tıkılı kalmıştır ve bu da e, ve YouTube'da da dört dakikalık videolara sıkışıp kalmıştır. Ve bunlardan fazlasını gördüğünde sıkılır. Yani bir günümüzde bilimsel makaleler belki geçmişe oranla daha az okunuyor bu sebepten dolayı. Gerçi bunun akademiyi henüz etkilediği söylenilemez ama gelecekte sonuçta şu anki gençlerin belli bir yaşa geldiğinde bu işlerle uğraşacağı düşünülürse e, bu uzun metinlere olan, uzun videolara olan ilgi, yani detaylı incelemelere, kütüphanede saatler geçirmelere olan ilgi gittikçe azalıyor. Ve e, dediğim gibi halkla iletişim kurmak isteyen sosyal bilimci tüm bunları düşünmeli ve ona göre e, sosyal bilimleri geliştirmek adına neler yapılabilecekse bunu düşünmelidir. E, bunun da bir gereklilik olduğuna inanıyorum. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, Behiç Ekim'e teşekkür ediyoruz. Kendisi yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan bir yeni çalışma alanına işaret etti. Medya ve özellikle sanal medya ve onun ürettiği varsayılan yeni bir insan tipinin üzerinde çalışması gereken sosyal bilimcilerin yeni sorunlarını bize kısaca özetlemeye çalıştı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sıradaki sunumu Nuri Kıcıroğlu yapacak. O da Behiç'in sanırım bıraktığı yerden devam edecek. Değişen Beklentiler ve Kavramlar, Huzur ve Mutluluk başlıklı bir sunum. Evet.
E, teşekkür ediyorum. Şimdi e, aslında bıraktığı yerden değil, ben biraz eskilere gideceğim. E, bayağı eskilere. E, yani Türkiye toplumu aslında yeni yeni moderniteye uymaya başlayan, e, belki de bin dokuz yüz otuzlarda, bin dokuz yüz yirmilerde e, yapmaya çalıştığı dönüşümü ancak e, yeni yeni dünya standartlarına e, yükseltebilen belli bir değişim noktasına geldik, e, bir hamle. Ama e, geldikten sonra artık biz e, yeni yeni bir e, şeyler duyuyoruz. Aslında e, mesela e, an, e, anneannenizle, babaannenizle e, bayağı e, fark, yani hepimizin bayağı bir farkı var. E, ve onların beklentileri farklı, bizim beklentilerimiz çok çok farklı. Biz e, Amerika'daki bir üniversitenin hayalini kurur, e, kurarken mesela onlar e, mahalledeki ha, e, mahalledeki gezeklerini hala devam ettirmeye çalışıyorlar. E, böyle bir farklılık var aslında. Yani beklentiler tamamen değişmiş durumda. Bu beklentinin değişmesinin sebebi de e, aslına bakarsanız e, hıza bağlı bir değişim. Yani e, o hızı ben e, biraz e, ilerleyen e, konuşmanın ilerleyen safhalarında biraz daha açmaya çalışacağım. E, çünkü ba- basit bir hızdan bahsetmiyoruz. Yani bu e, dönüşüm e, dönüşüm yetisine sahip bir hız. E, arabanın hızından biraz daha farklı. E, bu hız bizim düzlem, e, kavram dünyamızı değiştiriyor aslında. Yani e, sadece e, işte o gezeklerden örnek verdiğimizde hani e, e, gezeklerden örnek verdiğimizde e, çok e, o kavram, o biraz daha sosyal boyutu işin. E, kavram düzlemimizi değiştiriyor o gezeklerdeki de e, işte gezdiğimiz yer, nereye gidiyoruz? Yani e, bir e, bir makaleyi okurken biz e, Amerika'yı ziyaret ediyoruz. Amerika'nın sosyal e, standartlarındaki bir e, yani Amerika'ya göre algılamaya çalışıyoruz. Ama işte e, bir altın gününde e, ben çocukken çok sık giderdim. Yani <laughs> bir e, Şey olarak. Yani orada konuşulan konular tamamen bize ait. Ee, bazen kadın kadına özgü şeyler, bazen e, topluma özgü şeyler, aile yapısına özgü şeyler. E, şimdi hangisine ulaşacağız biz? Yani bir hız var, bir dönüşüm var ve bu dönüşüm, e, biz bu dö- kavram dönüşümümüzü, kavram düzlem, düzlemimizi nereye oturtacağız? Önemli olan bu. Şimdi eskilere gideceğim dedim. Ee, hani eskiler aslında anneannemiz kadar eskiler değil, bayağı eskiler. Yani bu e, dersiniz ki tarım toplumları, dersiniz ki su medeniyetleri. E, baktığınızda e, burada bu zamanlarda yani e, kastettiğim anlaşılıyor muhakkak. Yani bu e, Hint medeniyeti, işte Mısır medeniyeti, Mezopotamya medeniyetleri, burada hızı kontrol eden insan değil. Burada hızı kontrol eden doğa. Yani e, tamamen doğaya endeksli bir hız algımız var. Yani afetler oluyor, işte sel baskınları oluyor. E, dolayısıyla sizin tek rakibiniz aslında doğa oluyor. Doğayla mücadele ediyorsunuz ve baktığınızda ilk çağda, e, daha doğrusu tarım toplumunun hakim olduğu dönemde hız kavramı fen bilimlerinin, fen bilimlerinin gelişmesini sağlayan türden. Yani astronomik çalışmalar, geometrik çalışmalar, hep bunlar aslında doğayla, insanın doğayla mücadelesinin yansımaları. Hız, e, doğanın hızı, biz e, o hızla mücadele ediyoruz. Atalarımız yani. Biz değil. Şimdi e, bu hız e, tamamen doğanın kontrolünde ama o kadar da